Arkadaşlar difrize koymuştum. Şimdi biraz donmaya başlamış. Böyle çalkalaya çalkalaya çırpıyorum arkadaşlar. Sert sert yapıyorum. Böyle yapmazsanız donar, buz gibi olur. Gerçek dondurma gibi yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar 200 saattir derin dondurucuda biraz donmuş. Şimdi mikserle çevireceğim arkadaşlar. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum mikserle. Eze eze. Karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Güzelce ne? Tekrar derin dondurucuya koyacağım. Karıştırmayı bitirdikten sonra. Mikserle karıştırınca bayağı bir kabardı arkadaşlar. Şimdi tekrar derin dondurucuya koyuyorum. Bu ikinci karıştırmam arkadaşlar. Mikserle güzelce karıştırdım. Bakın arkadaşlar kıvamına bayağı bir koyulaşmış. Mikserle karıştırmama rağmen cıvıklaşmadı yani. Kaşıkla kıvamı anlamanız için gösteriyorum.
Arkadaşlar dondurmam birkaç saat dolabın içinde kaldı tekrar. Bu şekilde görüyorsunuz bekleyince. Şimdi ben bunu kaşıkla döveceğim arkadaşlar. Bu şekilde dövüyorum arkadaşlar. Döve döve dondurmayı yapacağız. Bu bayağı sertleşmiş. Aslında şişe gibi bir şey bulursanız, temiz bir şişe, onunla da dövebilirsiniz. Daha güzel dövülür. Ben bu şekilde döverek yumuşatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir cam bardak buldum. Cam bardakla dövüyorum. Bu şekilde döverek yumuşatıyoruz arkadaşlar. Kaşıkla da yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde bütün tenceredeki dondurmayı bu şekilde döveceksiniz arkadaşlar. Çevire çevire. Kaşıkla ben çevireceğim. Böyle çevire çevire. Bu şekilde dövüyoruz arkadaşlar. Bütün tencereyi döveceğiz. 2 saat kadar geçti arkadaşlar. Tekrar vurmaya devam ediyorum. Çıkarttım. Böyle bu şekilde vura vura. Ben yine bardakla vuracağım. Ama olmaya başladı, görüyorsunuz değil mi? Bakın alışınıza aldığımda aynı dondurma gibi. Bir kere daha bunu vurup dolapta tutacağım bu şekilde arkadaşlar.
Dövme dondurma gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle alıyorum, çeviriyorum ve vuruyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Uzuyor da. Bu şekilde vura vura bütün hepsini alt üst yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de sade vanilyalı dondurma yapıyorum. Yine 3 paket salebim var bu şekilde. Bir paketini içine döktüm. Şimdi diğerlerini de koyuyorum. Bir pakette vanilya kullanacağım arkadaşlar. Diğer işlemlerin hepsi aynı. Arkadaşlar bir kaşık da mahlep koyuyorum tat versin diye. Vanilini koyuyorum. Koku versin, tat versin diye. Vanilyalı dondurmayı ben çok seviyorum. Çikolatayı çok sevmiyorum arkadaşlar. Soslarda seviyorum ama çikolatalı kek, çikolatalı dondurma, çikolatalı pasta sevmiyorum onları. Salep paketlerinden bir tanesini daha döküyorum. 3 paket salepim var. 1 kilo sütüm var.
Yarım su bardağı kadar da şeker koyacağım arkadaşlar. Diğer işlemlerin hepsi aynı. Aynı şekilde çırpa çırpa pişiriyorum arkadaşlar. Daha sonra da dolaba koyuyorum. Çıkartıyorum ve aynı işlemleri tekrar ediyorum. Sade vanilyalı dondurma yaparken arkadaşlar sütümüzü böyle çırpa çırpa koyduğumuz malzemelerle birlikte pişiriyoruz. Ben öyle yarım saat falan çırpmıyorum arkadaşlar. 20 dakika, 25 dakika yetiyor bana. Kısık ateşte yapıyoruz arkadaşlar. Bakın nasıl koyulaştı, görüyor musunuz? Arkadaşlar vanilyalı dondurmayı dolaba koymuştum. Bu şekilde havan ile dövüyorum. Daha sonra bunu ikiye ayırıp yarısına kakao tozu dökeceğim arkadaşlar. Kakaolu dondurma yapacağım. Karamelli dondurmamız da bu şekilde oldu. Bunu da bir kere daha dövüyorum. Havanla. Havanla dövmek daha kolay geldi bana. Daha ağır olduğu için bu pirinç bir havan annemin. Annem çok meraklıydı böyle şeyleri almaya. Bu şekilde döve döve yumuşatıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu yumuşatma değil de sakız gibi olmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu dondurmaları bu şekilde döverek daha sonra tekrar dolaba koyuyorum derin dondurucuya. Ondan sonra da afiyetle yiyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz dondurma makinelerinde de dondurma sürekli dövülüyor farkındaysanız. Karamelli dondurmayı da bu arada dövüyorum. Aslında dondurma çikolatası tereyağı ile yapılıyor herhalde. Ganaj yapılıyor. Çikolatalı ganaj. Ben sadece dondurmanın üstüne koymak için çikolatayı eritiyorum.
Arkadaşlar dondurmamızı yaptım. Çikolatalı, sade, bir de karamelli ama dondurmamız olmuş arkadaşlar. Çekiyorum arkadaşlar kaşıkla. Biraz da vanilyalı koyalım. Vanilyalı daha kolay geliyor. Ben çikolatalı çok sevmiyorum ama daha çok çikolatalı olmuş. Biraz da karamelli koyalım arkadaşlar. Bakın nasıl kolay geliyor. Gördünüz mü? Allah. Kaşığı da düşürdük. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi üzerine çikolata sosumdan koyuyorum arkadaşlar. Biraz daha erimesi gerekirmiş. Erimemiş.
Ganaj yapmak lazımmış arkadaşlar. Ben ganaj yapmadım. Sadece çikolata sosu koyuyorum ama bu şekilde olmadı, onu söyleyeyim. Ganaj yapalım. Daha sonra ganaj tarifini veririm arkadaşlar. Afiyet olsun. Biraz da üstüne fındık kırığı koyayım. Fındık, fıstık hepsi karışık. Afiyet olsun arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım. İyi günlerde ağzımızın tadı bozulmadan esenlikli dolu günler diliyorum.